Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, dün, yani en azından biliyor musunuz bilmiyorum da e, dün güncelleme notları ve event notları falan paylaşılmış ama arkadaşlar ben dün e, pek müsait değildim. Bir yolculuğa çıktım. O yüzden video çekemedim. E, o yüzden bugün böyle hızlı bir bakıp biraz da oyundan e, bu gelen güncellemeye bakıp daha sonra da videoyu bitireceğiz. Böyle bir ön bakış olmuş olur. E, arkadaşlar güncelleme notlarında gelecek olan karakterden, e, Echo karakterinden bahsediyor. E, buna oyunda geleceğim. Bu karaktere. E, artefaktına da oyunda geliriz diye düşünüyorum. E, oyunda daha rahat bakarız. E, o yüzden burada çok durmayacağım. Event notlarına bakacağız daha çok. E, hani bundan böyle ufak bir bahsetmek istedim. Bir de event notlarına bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi event notlarına şöyle bir bakalım. E, ilk olarak arkadaşlar bize tüm kostümlerde yüzde kırk indirim e, vereceklermiş. Ancak arkadaşlar ben açıkçası e, burada kostüm almanızı pek tavsiye etmiyorum. <coughs> Çünkü zaten iki ay sonra yıl dönümü etkinliklerinde şey gelecek arkadaşlar. Tüm kostümlerde yüzde elli indirim gelecek. Yani e, o yüzden o yüzden şu an almasanız da o zaman alırsanız daha iyi olur. Kristal biriktirseniz. Onu söyleyeyim. Eğer çok gerekli bir kostüm e, almanız gerekiyorsa, hani çok gerekli bir kostüm varsa almanız gereken, o zaman alabilirsiniz. Ama onun dışında beklemenizi tavsiye ederim. E, bir diğeri arkadaşlar gelecek olan etkinlik e, karakter geliştirme etkinliğiymiş. O da Echo karakterine geliyormuş. Çok önemli bir şey yok. Eee Her hesaba arkadaşlar karantina madde ve non karanlık taşı gönderilecekmiş. Daha sonrasında altın bonus görevi şu anda da e, oyunda var. Yani gelmiş oyuna. E, altın bonus görevinden bahsetmiş. beş yıldız rütbe atlama bileti falan veriyor. Yani güzel. E, çok böyle gözüme takılan iyi bir ödül yok. E, yedi gün giriş etkinliği geliyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu akşam gelecek. E, on altısı diyor. Aynen bu akşam olması lazım. Arkadaşlar yüz kristal veriyor. Sonunda biraz kristal geliyor. Güzel. yedinci günde kristal verecekmiş. Çok bir şey değil ama gene de. E, karakter sıralama etkinliği geliyormuş arkadaşlar. Echo karakteri için kristal ödülü verecekmiş ve haberler bu kadar. Biraz da oyuna girelim. Şimdi arkadaşlar e, karakterlere bir kostüm şeyi gelmiş. Hani e, tüm kostümlere bir indirim gelmiş. Hani benim de alacaklarım var açıkçası. İşte Drax karakteri var, Tina var, Makkari. Aslında Makkari alsam iyi olur mu diye düşünüyorum. E, Makkari için video çekmeyi düşünüyordum arkadaşlar ama yüzde elli indirim daha iyi olurdu. Ama hani yüzde elli indirim olduğu zaman arkadaşlar bu kostümler sekiz yüz yetmiş beşe düşecek. Ben de aşağı yukarı iki yüz kristal kadar kar edeceğim. Hani o açıdan. Ama arkadaşlar Makkari kostümünü alırsam iyi olur. Çünkü videosunu çekmek istiyordum. Hem size de bu karakter hakkında bilgi vermiş olurum. E, o yüzden Makkari kostümünü alacağım. E, ama zaten kristalim bitti. Başka istesem de alamam. E, bunun dışında şunu bu arada favorilerden çıkarayım. Hatta şöyle biraz geliştirelim de.
Hazır almışken. Ee, yani dediğim gibi kristalin bittikçe zaten istesem de daha fazla alamam ama zaten almak da istemiyorum bir yandan. Ee, şeyi bekliyorum arkadaşlar. Yıl dönümü etkinliklerini bekliyorum. iki ay sonra gelecek olan. Ee, o zaman alsam daha iyi olur. Ne oldu? Ha. O zaman alınca da arkadaşlar Tina karakteri için de bir e, video gelir. Daha sonra Drax için de düşünüyorum açıkçası. Yani bunlara teker teker çek bir dakika. Daha biyometriğim ha tamam varmış. Biraz daha varmış. Evet, son olarak destansı kaldı. Bunun için de biraz biyometrik lazım. Tamam. Bunu daha sonra hallederim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar Tina için video gelir, Drax için video gelir. Bunları ben hep indirimli kostümlerini şeyde alacağım. Ee, yıl dönümü etkinliğinde alırım diye düşünüyorum. Bir de açıkçası aklımda Sif karakterinin kostümünü almak var. Onu da kaydedeyim de. O kostümü de alabilirim. Belki bir de Proxima falan alabilirim. Belki Rescue alabilirim. Ee, duruma göre, biraz kristal durumuma göre de bakacağım. Onu ayarlarım. Ee, yani genel olarak arkadaşlar e, bu şekilde hani kostüm indirimini dediğim gibi çok almanız gereken elzem bir kostüm yoksa iki ay sonrayı bekleyin. iki yüz kristal daha az vermiş. Aslında tam olarak iki yüz de değil de yüz yetmiş beş kristal daha az vermiş olursunuz. Peki arkadaşlar gelen karaktere bir bakalım şimdi. Öncelikle şöyle bir gidiyorum. Ee, bende de şu anda zaten açılmayan tek karakter olarak mevcut. Arkadaşlar bu karakter yanılmıyorsam aynen ee, şey özel bir karakter arkadaşlar. Yani bunu Bunu herhangi bir yerden elde edemiyoruz. En azından şimdilik bir yerden elde edemiyoruz. Daha sonra belki elde edebiliriz. Ee, şu anlık sadece arkadaşlar şu paralı olan yerden veriyor maalesef. Gördüğünüz gibi. Zaten arkadaşlar bu karakter şey almamış. E, potansiyel ya da kategori üç almamış. Hani e, paralı olarak geldi. Yani bu, bu, bu güncelleme pek iyi değildi. Biraz kötü bir güncellemeydi. E, onu söyleyebilirim. Hani kimse bu karakteri alamayacak adam akıllı para yatırmaya, yani e, yatıranlar dışında. E, daha sonra bu karakterin hani şeyi yok. E, potansiyel ya da kategori üçü yok. Hani bir de girelim arkadaşlar bu karakteri de bakalım. E, yani pek özel bir yanı olduğunu zannetmiyorum. Şöyle gireyim. Hani e, şöyle değerlerini fulllediğimiz zaman bakalım. Bakalım ne olmuş. Liderliğinde arkadaşlar tüm takım arkadaşlarına ateş hasarında yüzde altmışlık bir artış sağlıyor. Fena değil. Ee, pasifinde tüm takım arkadaşlarına ateş direnci yüzde yirmi beş artırıyor. Her element hasarını yüzde on beş artırıyor. Ee, diğer pasifinde kendisini uyguluyor. Ka- kesin kaçınma oranında artış, yetenek hasarı ve bonus hasarda artış. Ee, ve arkadaşlar sürekli olarak bir can yenilemesi varmış. Arkadaşlar bu karakterin can yenilemesi E, Hulk gibi, Wolverine gibi, hani bunlar gibi hızlı hızlı can yeniliyor, öyle söyleyeyim. Böyle bir can yenilemesi varmış, güzel. E, ama kategori iki yani ne potansiyeli ne şey var. Kategori üçü var, o yüzden çok da büyük bir olay yok. E, beşinci yeteneğine bakıyorum. Çok özel bir şey var mı diye pek yok. Yani biraz P V P'lik özellikleri var daha çok. Dördüncü yeteneğine bakıyorum. Yakma hasarı var. Tüm zayıf. Evet arkadaşlar bu, bu karakter P V P'lik olmuş arkadaşlar. E, yakma hasarı, kanama hasarı, sersemletme, susturma falan. Evet. Yani arkadaşlar fena değil gibi görünüyor ama zaten çok da gerek yok yani. Çok, e, çok böyle üst düzey bir karakter mi olmuş derseniz olmamış. Hani, e, normal. Hatta yeteneklerine de biraz bakalım. Normal gibi görünüyor. Ee, biraz P V P'lik bir karakter olmuş. Zaten alınmasına da gerek yok. Yani kötü bir güncelleme arkadaşlar. Çok iyi bir güncelleme olmamış, onu söyleyebilirim. Şöyle bir yeteneklerine bakalım. Bir böyle, iki. Skill'leri güzel görünüyor ama. Üçe bakalım. Evet. Bir dakika, üçe tekrar bakmam lazım. Evet, bu da güzel. dörde bakalım. Bir kez daha bakacağım. Evet, dört de güzel. Bir de beşe bakalım. Arkadaşlar yetenekleri güzelmiş. Yani, e, yetenek kullanımına bir şey diyemem. Hani uzun ve güzel yetenekleri var. E, ama gene de yani çok da gerekli bir karakter mi değil yani. Bence çok da özel bir yanı yok. E, çok bir şey kaybetmezsiniz almazsanız, öyle söyleyeyim. E, gerek yokmuş arkadaşlar. Evet, gelen karakterde böyle e, kostümlerden falan da bahsettim. Sanırım bahsedeceğim bir şey kalmadı yanılmıyorsam. E, etkinliklerden falan da bahsettik. Genel olarak böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.